Biden ve Putin'in Ukrayna konusunda müzakere etmek için prensip olarak anlaştığı haberi sonrasında Amerika ve Avrupa vadelilerinde sınırlı alışlar görüyoruz. Ruble, dolara karşı yüzde bire yakın değer kazanıyor. Altın, yen, frank gibi emin liman yatırım araçları değer kaybediyor. Şahin Fed ve Rusya-Ukrayna jeopolitik riskine rağmen gelişmekte olan piyasalar güçlü duruyor. Gelişmiş ülke hisse senetleri sene başından beri yüzde sekize yakın değer kaybederken, gelişmekte olan ülke borsaları yüzde bir değer artışıyla hala pozitif bölgede. Gelişmekte olan ülke hisse senetlerine sene başından beri yirmi milyar doların üzerinde para girerken, tahvil fonlarından dört milyar dolar çıkış görülüyor. Para girişi ağırlıklı olarak Brezilya, Endonezya ve Malezya gibi emtia üreticilerine oluyor. Türkiye'den ise sıfır nokta beş milyar dolar çıkış görüyoruz. Buna rağmen yerleşik yatırımcının alışıyla gelişmekte olan piyasaları yüzde yedi yeniyoruz. Amerika ve Rusya'nın müzakereye devam edeceği haberi üzerine Türk lirası sabah ilk işlemlerde dolara karşı yüzde sıfır nokta bire yakın değer kazanıyor. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri iki bin ve iki bin altmış. Güçlü temettü açıklayan Tofaş Fabrika ve Enerjisa endeksi yenebilir. Beklentiye paralel gelen Akçansa hisselerinde özel bir tepki beklemiyoruz. Uluslararası yatırım bankalarının hedef değerleri artıran raporları özel bankaları destekleyebilir. Bugün hareketlenmesi beklenen, teknik olarak beğendiğimiz hisseler Alarko, BİM, Koç Holding, Şişecam ve Turkcell. Amerika piyasaları tatil nedeniyle kapalı olduğu için uluslararası haber akışı sınırlı. Öğle saatlerinde gelecek olan Avrupa öncü P M I verilerini izleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.